Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere yeni dev futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde bir kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, Instagram'dan her yerden açıklanacaktır. Instagram hesabımız Pes Samet Aydoğan. Oradan da ulaşabilirsiniz. Katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2025 mobilde bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen dediğim gibi videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bomba hediyeler, bomba kampanyalar var, bomba bilgiler var. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz futbol paraları, coinsler falan var arkadaşlar. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin derim. Ve günün ikinci videosu olarak da Roberto Carlos videosu gelebilir, pusuda kalın. Şimdi Futbol Şampiyon 2020 yani Şampiyonlar Ligi 2025 hakkında bir bilgi var arkadaşlar. Şimdi bu noktada arkadaşlar Bayern Münih'ten 5 tane top açma hakkı, 5000 futbol parası, pardon puanı ve arkadaşlar Inter takımıyla Konami'nin bir ortaklık anlaşması olduğu için Last bir yani To the Go Şampiyonlar Ligi <laughs> stadında. Şimdi kulüp pek yani ortaklık takımı demek arkadaşlar. Şimdi Inter takımından bir ortaklık maçı, ortaklık anlaşması olduğu için Konami bu takımdan arkadaşlar başta Simone'nin yani teknik direktörün arkadaşlar artı bir olarak gelmesi ve quick counter'da yani kontratak olması ve bu noktada Hakan Çalhanoğlu gibi bizleri ilgilendiren isimlerin yer alması sevindirici açıkçası. Arsenal takımıyla ortaklık anlaşması var. Buna özel de 1500 futbol paralı bir kampanya gelebilir. Manchester United takımıyla bir ortaklık anlaşması var. Buna özel 1500 futbol parasıyla bir anlaşma girebilir. Simone'yi zaten söylemiştik. Ve Simone'nin arkadaşlar şeylerini görüyorsunuz. Overall'larını, derecelerini, defansif farkındalığını vesaire. Bu şekilde. Şimdi Inter'den arkadaşlar eğer bir top açılımı gelirse oyuncularımızın derecelerini görüyorsunuz. Ve bir de eFootball puanıyla satın alabileceğimiz eFootball mağazasına gelmesini beklediğimiz isimler var. Şu şekilde de görüyorsunuz. Mesela burada sadece bir tane eFootball parasıyla satın alabileceğimiz, eFootball puanıyla satın alabileceğimiz bir oyuncu var arkadaşlar.
Sacha Boey. Şimdi bunların artık çoğalmasını, bunların artık bu noktada iyi ilerlemesini düşünüyorum ben açıkçası. Bu noktada sizlerin görüşleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ben dilimden geldiği kadarıyla belirtmeye, sizlerle beraber ilerlemeye çalışacağım. Ve milyon indirme özel kampanya var. Şimdi bu kampanyada arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Konami her 50 milyon indirme özel kampanya getiriyordu. Eskiden 100 milyona kadar 50 milyon indirme özel bir kampanya getirdi. 60'ta getirdi, 70'te getirdi, 80'de getirdi, 90'da getirdi ve 100'de getirdi. Her 10 milyonda getirmişti. Bu söylediğim kampanya hangi yıllar diye gelmiş, yani hangi yıllar geldi diye soracak olursanız bu kampanya arkadaşlar 2018-2017 yılları arasında gelmişti. O zamanlar 10 milyon indirmek de güzel bir rakamdı. Çünkü bakın 9-10 sene geçmiş yani 2017 demek. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, o zamandan bu zamana kadar Konami her 50 milyona çıkarttı. Çünkü o zamanlar pek fazla telefon yoktu. Bak benim bile nadir telefonum vardı. Yani nasıl söyleyeyim, kasam bir telefonum vardı. O düzeylerde sizlere içerik üretiyorduk. Ama şimdi şükürler olsun arkadaşlar, elimizden geldiği kadar günlük bir video, iki video olmak üzere sizlere bilgiler atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimler açarsanız bizleri çok çok mutlu etmiş olursunuz. 100.000 aboneye doğru adım adım ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi 650 milyon indirim özel kampanyada Konami 200 futbol parası, 360 bin GP, 90 bin XP vesaire hediyeler getirmiş. Şimdi hedefimiz 850 milyon indirim özel ve 888 milyon indirim özel kampanya diyorlar. Şimdi 888 milyon indirim özel kampanyada arkadaşlar gene aynı hediyelerin olacağını düşünüyorum ve bir de 9 milyon indirim özel kampanya var. Bakın bu şekilde resmi olarak açıklanmış. Şimdi şuradaki Arapça yazıların da ben Türkçesini sizlere okuyacağım. Ve bu noktada arkadaşlar şu şekilde Arsenal'dan bir oyuncunun futbol puanına eklenebileceği, mağazasına eklenebileceği, Roberto'dan arkadaşlar yani Milan'dan, Bayer Leverkusen'dan pardon Milan diyorum, buradan bir Roberto'nun, Davidson Inter takımından, Kaka'nın Real Madrid'den, Lampard'ın Chelsea'den gelmesi bekleniyor. PlayStation Arena'yı da görüyorsunuz. Şimdi de aynı söylediğimiz konu, bakın ne diyor. Bu çeviri doğru muydu? Daha iyi bir deneyim sağlayabilmemiz için bize geri bildirim gönderin diyor. Şimdi size 9 gizeminden bahsettiğim şey, eFootball'un son zamanlarda ulaştığı 9 milyon indirme ile ilgili. Bununla birlikte 850 milyon indirmenin Mart ayında değil 900'de kutlanacağı teyit edebiliriz diyor. Yani 850 milyon indirmenin Mart ayında değil 900'de, yani 9 milyon indirmede kutlanacağını teyit edebiliriz. İdeal olan bu kutlamanın bir haftada gerçekleşmesidir. Futbolun yakın zamanda ulaştığı 9 milyon indirme ile ilgili gizem hakkında size söylediğim şey 850 milyon indirmenin Mart ayında kutlanmayacağı ancak 900'ün kutlanacağı ve ideal olarak bu kutlamanın bir hafta içinde gerçekleştiğini teyit edebiliriz. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, 9 milyon indirme özel kutlanacakmış, 850 milyon indirme özel kutlanmayacakmış anladığım kadarıyla. Ve 850 milyon indirme özel Mart ayında, yani bu ay içerisinde değilmiş, 900'ün kutlanacağı, yani 9 milyon indirme özel Kampanyası Mart ayında kutlanacakmış. Ben bunu anladım bu çeviriden. Sizler ne anladınız? Yani bu ekrandan ben bunu anladım. 9 milyon indirme özel kampanyasından. Yani pazartesi günü, pardon perşembe günü bizleri bekleyen etkinlikler ve gelmesini beklediğimiz hediyeler bu şekildeydi. Epik oyuncular açıklandı. Epik oyuncular hakkında da sizler ne diyorsunuz? Chat'e yazın bakalım yorumlara. 888 milyon indirme özel, 850 milyon indirme özel ve 9 milyon indirme özel kampanyalar var. Biz de anlayamadık artık bu noktada Konami her 100 milyonda mı bir hediye getirecek yoksa her 50 milyonda mı devam edecek? Çünkü Play Store var, Apple Store var vesaire arkadaşlar. Bakın indirme butonunu görüyorsunuz. 9 milyon 604 bin 280 kullanıcı indirmiş. Android ve iOS ortak olmak üzere arkadaşlar indirmeye ulaşmışız. 9 milyon 604 bin 280 bin kullanıcı indirim sağlamış. Kampanya hakkında, milyon indirimi özel etkinliklerimiz hakkında ve kampanyanın geleceği günler hakkında bilgilerimiz bu şekildeydi. Aklınıza takılan herhangi bir soru için yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.